Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. E, bu sponsorlu yayınımızda size R P M kodlu Rota Portföy'ün İlaç ve Medikal Teknolojiler Değişken Fonu'nu tanıtacağız. E, fonumuzu bize e, Rota Portföy Yatırımlardan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Emrah Yücel anlatacak. Emrah Bey, hoş geldiniz videomuza.
Merhaba Serra Hanım.
E, şimdi e, e, aslında R P M'nin oldukça kısa bir geçmişi var. Yeni kurulmuş bir fonumuz. on Haziran tarihinde halka arz oldu. E, ben e, fonumuzu aslında anlatmadan önce biraz e, fonun yatırım yaptığı temayı anlamak istiyorum. İzleyicilerimize bunu anlatmanızı rica edeceğim. E, ilaç ve medikal teknolojiler ne demektir? E, bu nasıl bir sektördür? Sağlık sektörünün bir e, alt kolu olarak düşünebilir miyiz Emrah Bey? Bir de tabii ki böyle bir temaya yatırım yaptığınız için sizin kısa ve uzun vadeli öngörüleriniz nelerdir tema ile ilgili?
Tabii ki de. E, yani özellikle ben e, sohbetimize başlamadan önce e, Rota Portföy olarak bizim tematik fonlara nasıl baktığımızı da paylaşmak isterim. Biz e, önümüzdeki dönemde yaşam biçimlerimizi, hayat standartlarımızı, iş yapma tarzımızı değiştirecek ya da devamlı olarak hayatımızın merkezinde olan temaları aslında uzun vadeli yatırım amaç, e, araçları olarak yatırımcılarımızla buluşturmayı hedefliyoruz. E, ilaç ve medikal teknolojileri de bu kapsamda e, kurduğumuz bir fon. E, aslında e, sizin de ifade ettiğiniz gibi sağlık sektörünün e, alt bir segmentinden bahsediyoruz ama öncelikle sağlık sek- e, sektörü diye baktığımız zaman e, küresel anlamda oldukça önem arz eden bir sektör olduğunun altını çizmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, I M F verilerine göre bu sene sonunda küresel e, ekonomi büyüklüğünün yaklaşık yüz dört trilyon dolar e, seviyesine yükselmesi bekleniyor. Sağlık sektörünün ise aynı dönem e, itibariyle on trilyon e, dolar civarında e, olması bekleniyor. Dolayısıyla aslında sağlık sektörü küresel ekonominin yaklaşık yüzde onu ölçeğinde demek yanlış bir çıkarım olmayacaktır. E, bu oran özellikle gelişmiş ülkelere baktığımız zaman yüzde on sekizlere kadar e, çıktığını görüyoruz biz bu oranın. Dolayısıyla bu temel veriler sağlık sektörünün hayatımızda ne kadar önemli bir yer işgal ettiğini gözler önüne seriyor diye düşünüyoruz. Ee, yine I M F verilerine baktığımız zaman e, iki bin yirmi bir yılı küresel e, ilaç harcamasının yaklaşık bir nokta iki trilyon e, dolar civarında olduğunu ve iki bin yirmi iki yılında e, yüzde yirmi dört oranında büyüyerek bir nokta yetmiş altı trilyon dolara e, ulaşacağını e, görüyoruz. E, ya da e, bu şekilde tahmin edildiğini söyleyebiliriz. Yine I M F verileri doğrultusunda küresel medikal cihazlar pazarının da yaklaşık beş yüz elli milyar dolar civarında bir büyüklüğe ulaşacağı e, öngörülmekte. Dolayısıyla hani teknolojinin gelişmesi ve ilerlemesiyle birlikte hem ilaç ekosisteminin hem de sağlığın diğer alanlarının çok hızlı bir şekilde kabuk değiştirdiği, hızlı ve kişiselleştirilmiş çözüm önergeleriyle daha kapsayıcı e, sektörlere dönüştüğünü değerlendirmek yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum. Örneğin e, biyoteknoloji alanına baktığımız zaman bu son dönemde hayatımızdaki somut e, gözlemleyebildiğimiz alanlardan bir tanesi. Artık e, ilaç ve aşı geliştirme hızları teknoloji ve yeni e, tekniklerle birlikte e, artıyor ve dolayısıyla da dönüp e, insan hayat kalitesi üzerinde çok somut etkileri oluyor diye görüyoruz. E, yine e, teknolojinin e, sadece sağlık değil aslında pek çok e, sektör için bu geçerli ama sağlıkta tabii çok e, çarpıcı e, sonuçları e, mevcut. E, sağlık teknolojilerinin kullanılmasıyla birlikte e, sektörün ciddi bir dönüşüm e, yaşadığını biz görüyoruz. İşte giyilebilir teknolojiler, yapay zeka, sensör teknolojileri, e, büyük veri analizi, robotik cerrahi, bulut sistemleri, nesnelerin interneti gibi aslında bunları çok daha e, çoklayabiliriz buradaki konu başlıklarını. E, bu teknolojik alanların sağlık sektörünün içerisinde nüfus etmesiyle birlikte aslında e, kişiselleştirilmiş tıp uygulamaları ve e, hastayı daha merkeze koyan e, bir sağlık tek, e, sektöründen e, bahsetmek mümkün. Dolayısıyla on trilyon e, dolar büyüklüğe sahip bu e, dev endüstri içerisinde de pek çok e, farklı alt sektör yer alıyor. Biz Rota Portföy İlaç ve Medikal Teknolojileri Değişken e, Fonu bu sektörler arasında yüksek potansiyel arz ettiğini değerlendirdiğimiz ilaç üreticileri ve geliştiricileri ile sağlık ve teknolojinin biraz önce söylediğim konu başlıkları gibi başlıklarda kesiştiği alanlarda faaliyet gösteren şirketlere yatırım yapacak bir yapıda yatırımcılarımızla buluşturmuş bulunuyoruz.
Peki, e, şimdi ben biraz da e, R P M'yi daha detaylı e, anlayalım istiyorum. E, bize e, yatırım stratejisini şöyle genel olarak e, aslında anlattınız ama biraz daha detaya inerek, karşılaştırma ölçütünden bahsederek, bir de risk değeri nedir? E, bunu da hani bize ileterek Emrah Bey anlatabilir misiniz? Bir de e, aslında şunu da merak ediyoruz. Bu R P M bir değişken fon. E, değişken fon dediğimiz zaman aslında işte bir hisse senedi fonu gibi e, belirli kısıtlara e, varlık sınıfı bazında tabi değil. yüzde seksen oranında hisse senedi bulundurmak durumunda değil örneğin. E, siz de bu anlamda e, şu anda ve bundan sonra acaba e, fonun portföyünde hisse senetleri dışında şirketlerin borçlanma araçlarına veya diğer varlık sınıflarına yer vermeyi düşünüyor musunuz? E, bunları iletebilirseniz çok seviniriz.
Tabii ki de. E, şimdi e, bir kere yatırım e, hedefi olarak e, e, biraz önce de e, ifade etmeye çalıştık. İlaç ve medikal teknolojileri konu başlığı altında faaliyet gösteren şirketlere, yine e, ilaç ve medikal teknolojilerinin geliştirilmesini destekleyen, e, bu şirketlerin tedarikçisi olan ve yine bu şirketlere hizmet ve e, servis sağlayan e, şirketlerin e, sermaye piyasası araçlarına yatırım yapan bir fon. E, biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi on Haziran tarihi itibariyle e, ihraç olmuş durumda. Fonumuzun e, eşik değeri e, iki adet yabancı, bir adet yerli hisse senedinden, e, hisse senedi endeksinden oluşuyor. E, yüzde kırk beş oranında S and P Global bin iki yüz Healthcare Net Total Return Endeksi ile yüzde yirmi oranında Nasdaq Biyoteknoloji Total Return endeksini yabancı endeksler olarak kullanıyor. Yerli tarafta da yüzde otuz beş oranda BIST yüz getiri endeksini kullanıyoruz eşik değer olarak. Fonumuzun risk değeri altı. Diğer taraftan siz de ifade ettiğiniz fon değişken fon türünde kurulmuş durumda. Dolayısıyla herhangi bir varlık sınıfına asgari oranda yatırım yapma zaruriyeti olan bir fon değil. Daha esnek yapıda bir fon. Ancak e, tematik bir fon olması nedeniyle e, yatırım yapmayı hedeflediği alandaki, temadaki e, şirketlerin para ve sermaye piyasası araçlarına asgari yüzde seksen oranında yatırım yapmak zorunda. Yani farklı menkul kıymet ya da sermaye piyasası araçlarını e, kullansa dahi fon asgari oranda yüzde seksen e, ilaç ve medikal teknolojileri teması içerisinde yer alan şirketlere yatırım yapmak zorunda.
E, yatırım yapabileceği temel, yani bu temaya yatırım yapabileceği ana enstrümanlara da baktığımız zaman her şeyden önce hisse senetleri e, ön plana geliyor. Yine uluslararası piyasalarda yapılan yatırımlarda hisse senetlerini temsili itibariyle kullanılan depo sertifikalarına yatırım yapabiliyor. Özel sektör borçlanma araçları ve yatırım fonları ile borsa yatırım fonları kullanarak bu temayı yatırımcılarına sunabiliyor. Ee, tabii farklı e, karmada bunları sunmak, e, yatırımcılarla buluşturmak mümkün. Ama biz e, şu andaki içinden geçtiğimiz konjonktürü itibariyle e, ağırlıklı olarak hisse senetleri ve depo sertifikaları üzerinden e, bir yatırım e, felsefesi benimsemiş durumdayız. E, dolayısıyla şu aşamada özel sektör borçlanma araçlarını e, ya kullanmıyoruz ya da kullanırsak çok sınırlı kullanıyoruz. Ancak önümüzdeki dönemde e, yatırım ortamının getireceği e, koşullar itibariyle bütün bu biraz önce saydığım farklı sermaye piyasası araçlarını e, değerlendiriyor olacağız portföy yöneticisi olarak.
Evet. Peki, e, yatırım yaptığınız şirketlerin, e, menşeileri, e, nelerdir acaba? E, Türkiye olduğunu biliyoruz. Onun dışında yurt dışından hangi ülkelere yatırım yapıyorsunuz?
Evet, e, yani e, fonun yatırım yaptığı ülkelerde en ön e, plana çıkan e, ülkenin Amerika olduğunu söyleyebilirim. E, bunun yanında e, Türk hisse senetlerini e, kullanıyoruz. E, bunun dışında da aslında e, küresel anlamda e, farklı ülkelerin hisse senetlerine yatırım yapabilmekle birlikte e, bu dönemde öne çıkan e, ülkeler itibariyle e, Kanada, Almanya, e, İrlanda, Hollanda ya da Fransa gibi e, ülkeleri e, sayabilirim. Yani e, coğrafi olarak ağırlıklandırma anlamında baktığımız zaman e, Kuzey Amerika ve Avrupa hisse senetlerinin daha ön planda olduğu Türkiye ile birlikte bir yapımız söz konusu. E, ülkelerle birlikte aslında biz hani yatırımcılarımıza e, şeyin R P M fonunun e, yatırım yaptığı sektörleri de e, daha yalın bir şekilde ifade edebilmek, e, daha basit bir şekilde formülize edebilmek anlamında da e, dört ana segmente e, kırarak paylaşıyoruz. Bunlardan birincisi ilaç üreticileri ve e, geliştiricileri. E, ikinci bir kategorimiz biyoteknoloji şirketleri, e, tıbbi cihaz üreticileri ve geliştiricileri. Son olarak da sağlık ve laboratuvar teknolojileri alanında faaliyet gösteren e, şirketlere yatırım yapıyoruz. E, bütün bu biraz önce saydığım ülkeler içerisinde.
Evet, e, çok teşekkür ederiz. E, Emrah Bey, ben bir de şunu sormak istiyorum. E, R P M döviz kurundaki değişimlerden nasıl etkilenir? E, çünkü yabancı menkul kıymetlere yatırım yapıyor dediniz. E, bir de, e, hem döviz kuru değişimleri hem de diğer risklere karşı acaba, e, fonda bir korunma, e, mekanizmanız var mı? E, korunma araçlarına yatırım yapıyor musunuz?
Evet, fon yaklaşık yüzde altmış ila yetmiş oranında yabancı para cinsinden hisse senetlerine e, yatırım yapar e, bir durumda güncel olarak. E, kalan kısmında da Türk lirası cinsinden enstrümanlara yatırım yapıyor. Dolayısıyla bu varlık dağılımı çerçevesine baktığımız zaman bir e, kur pozisyonu barındırdığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, kurlardaki değişimlerde e, ilgili yatırım yapılan hisse senetlerinin e, performansları ile birlikte yatırımcıların nihai e, getirilerini etkileyen bir faktör olarak öne çıkıyor. E, burada tabii farklı piyasa konjonktürlerine göre e, bahsettiğim oranların arttırılması, azaltılması, e, türev araçlar kullanılarak e, buraların yönetilebilmesi e, piyasa beklentileri doğrultusunda e, mümkün ve e, bu konuda da biz de aktif olarak bu kısmını yönetiyoruz. Ancak geneli itibariyle biraz önce de ifade ettiğim gibi e, büyük bir kısmında bir e, kur pozisyonlanması da söz konusu. Dolayısıyla yatırımcılar e, R P M fonumuza yatırım yaparken bu kısmı da göz önünde bulundururlarsa yatırım ve yatırım beklentileri açısından e, son derece sağlıklı olur diye değerlendiriyorum.
Evet. Peki hangi tip yatırımcılar için uygundur R P M? Bir de onu söyleyebilirseniz çok güzel olur.
E, tabii Serra Hanım, yani e, sohbetimizin de başında da ifade etmiştim. E, fonumuzun risk değeri altı. E, altı e, biliyorsunuz risk değer skalası bir ila yedi arasında e, değişiyor. yedi en e, risk spektrumunun yüksek olan tarafında. E, fonumuz da altıda konumlandığını dikkate alacak olursak aslında e, ilaç ve medikal teknolojileri fonumuza yatırım yaparken bu yatırımı daha uzun vadeli bir perspektifte değerlendirmek e, yatırımcı beklentileri açısından e, önemli bir unsur olacaktır diye düşünüyorum. E, tabii yatırım teması itibariyle baktığımız zaman ilaç ve medikal teknolojileri alanının finansal olarak bir yatırım fırsatı sunduğunu düşünen ve bu sektörlerin uzun vadeli potansiyel arz ettiğini düşünen yatırımcılar açısından da uygun olduğunu vurgulayabilirim.
Evet.
Peki, e, Emrah Bey, son sorumuz, izleyicilerimiz R P M'yi nasıl satın alabilirler? Hangi kanallardan?
Ee, evet, R P M fonumuz TEFAS'la işlem gören bir fon. Dolayısıyla erişimi son derece kolay. E, yatırımcılar e, çalıştıkları herhangi bir banka ya da aracı kurum üzerinden, bu kurumların web siteleri veya mobil uygulamaları üzerinden son derece kolaylıkla oturdukları yerden e, bir tuş vasıtasıyla e, fonumuza yatırım yapabilirler. E, TEFAS gerçekten e, yatırım fonları alım satımı açısından son derece e, önemli bir e, yapılanma ve verimlilik sağlayan bir platform. Bu açıdan da e, R P M'yi de biz yatırımcılarımızla son derece etkin bir şekilde çalıştıkları kurumları değiştirmeden e, rahatlıkla bu kurumlar üzerinden işlem yapabilecek şekilde sunmuş bulunuyoruz.
Evet, peki. Ee, Emrah Bey, çok teşekkür ediyoruz R P M'yi tanıttığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Serra Hanım.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.